Aleyküm esselam esselam.
I play. I play.
Okey, okey.
Yes, I'm flashing you.
Ne yapıyoruz?
Long.
Long mu?
Hasan, yağmur var mı sizin orada?
I change resolution, guys, and uh, flashing now.
Var idi. Şu an yağıyor mu bilmiyorum.
Ee, bizim şu an burada bayağı başladı.
Four, four, four A. Go back, go back, guys, go back. Oh my god, I'm.
Hiç flash atmıyoruz mu ya?
Attım abi, iki tane attım.
Kör olmuyorlar.
Tatar var. Lower'a gir. Gel vururuz gel.
One pit.
İkiye ayırdım beynini. Geliyorum.
Balkon var bir tane.
Abi sağlı sollu sıkıştırıldım. Aha B'ye girdim. Ne çeksem?
Time to go B.
Ne çeksem?
Nice, nice.
Maybe pushing mid one.
Lower.
Go B, go B, go B, go B, fast B, fast B.
Smoke short.
Çıkma. Çıkma Tatar.
Sorry.
Dön dön. Kendim baitliyorum abi senin için.
Nice.
Good job, guys.
<laughs> Long çıktım.
Sure, look good.
I go long, I go long.
Time to go long.
Uh, flash.
Will flash.
Андрюха, накинь long.
Flashing.
Что?
Накинь long.
Да, да, будет.
One mid.
Two city, two city.
One mid.
One short. Maybe long, maybe long.
One short.
Check long.
B B B B B B B.
Ben bir A F iki vereyim.
Çift flash bir yanıltıcı bir smoke'la mı abi?
Aynen öyle.
En sevdiğim olay.
Let's go one.
Bul.
Sorry.
Sayda var da sonra diyor. Tatar benim yanıcım manıcım her şeyim vardı ulan. Don't check, don't check. Stay safe.
Ya. <clears throat> Vuramaz dedim.
Var mı?
Var var.
İkisi dışarıda abi, ikisi dışarıda.
Vuramaz diye düşündüm diğeri de. Ya da bakmıyordur diye.
Nice.
Başkanım ver onu bana, ben Galil oynayayım.
Siktiğimin Galil'inden ya.
Ben oynarım.
Al sana bir tane de.
Let's go long.
Kom
Flashladım abi sana. Keşke A W P çekseydin. Aa?
Mid, mid push.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
You have bomb, don't drop. Şey.
Тём, не бомби.
Ben ilk senle ilk se
Diğerleri niye gelmedi acaba?
Я молотове.
ilk çıktım ben senle.
Diğerleri de geldi aslında abi. Ben girerken öldüm. Top mid pushlamış.
Drop.
Çocuklar sen kalınca ses de çok olunca döndü B'ye.
Калаш дам тебе, калаш дам.
Да не надо.
Diğer A'dan geldi.
Ha. Sana A P atayım lan Hasan.
Evet, gerek yok abi.
Ben
Nice, nice.
lower var mı? Lower o.
Yaktım ama biraz geç yapmış olabilirim.
Muhtemelen B'ye boştur.
Lower lower.
I think one B guys.
Let's go B.
Top mid push I think. Long. Careful.
Smoke'lu ya.
Bırakma, zorlama zorlama. Don't don't go.
Tatar bekle. Smoke dağılsın.
Dağılsın direkt vuracağım o şerefsizi. Biz sözümüzün eriyiz.
C T C. My bad. Mid. Vuramıyorum ya. Smoke'un içinden zıplaya zıplaya gidiyor.
Yo yo bu demin tableti bir pushlamış. Ben double door'a girerken arkanızdan vurdu abi. Ben Deagle'la iyi vuruyor.
Purple, purple. Drop.
Thank you very much, guys.
Thank you, oh my god mı?
Ben Başmen'i vurmak istiyorum. Başmen. Yedi büyük ihtimalle. Bir daha bak.
I'm very low, very low.
Bir daha bak.
Three long, three long, two low.
Tatar çocuk niye benim önümden atladı anlamadım.
Görmedim, sana bakmıyordum ya. Hatta ona bakmıyordum.
Tatar attım yere, alsana onu.
Hemen kaptım.
Oh my god, what is
Hasan A K atayım, dur. Al. Lower olabilir. Mid gelmiş ya. Mid pushladı.
I see.
Blue drop.
I check lower, I check lower.
Blue give me drop. Oğlum adam sekiz bin lira. Ha, A W P mi attı?
Will open uh, long. Will open.
Go, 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 orange, check
Yerde, yere silah attım ben. Yerde silah varsa al.
Aldım. Hemen aldım hemen.
Short.
Uh, two long. Three, three long. Two long, two.
B gelir mi ya?
Açılırlar herhalde ya. Short vurabilir seni.
Tatar bir atış etsene short'a.
Kanka yerimi görmedi benim ya.
Short çok yakın.
Belli etmeyeyim.
Bir kere etsen olur lan.
İyi şarjör değiştirdi.
Arkan Hasan arkan. Ya
Ya o bir sıkış hakkını sana kullansa short'a pushlayacaktım. Yerin görsen olur, görmesen olur ki.
Sorry guys, I fuck up every time. I don't know.
sinsice takılıyordum ben orada ya. Midi vuracaktım.
Sizce ölmeyi bekliyordum işte.
I need to go sleep. That's it.
Ya neden yanıcı atıyorsun? Of.
Ah be, H S yedi de.
Ne yapalım? Rush long. Önden şunlar siktirsin gitsin.
Bence açılıyorlar. Yavaş oynayabiliriz ya. Yine siz bilirsiniz de.
Açıyorlar da iki kişi kalınca açılıyorlar.
Long alabiliriz ya.
Yeah.
Long rushladıkça aldık.
Rush long, rush long.
Yeah, flash back.
Mid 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 mid. Ee, nereye gitti bu? Geri çıkmış. Short var. One short.
Don't come Blue. Don't come. Blue don't come.
Nereye vurdun? Short'u mu?
Short'u vurdum.
One B.
Go B. Orange, go B, go B, go B, orange.
Long A W P. Öldü.
Be clear.
City.
No, one B, one.
One low H P.
One B. A, uh, A, A clear, A
A clear, A clear, A clear.
A boş.
clear, A clear.
Tatar gel ölme Tatar.
B'de.
Tatar atıyorum A W P'yi.
Ah.
Mid bakarsın B'ye gireriz biz.
Dur, adam silah alsın, bekle.
Vuramadık adamı ya.
bir. bir B. bir B. Diğeri geç, başka geçmedi şu an. bir B.
One, one push. One more. One short.
Şey bu ya. Vuracaklar bizi.
B içi, B içi öldü. Ah be, o nereden çıktı ya? Kahpe.
I'm going B.
Bunlar short gelir gibime geliyor ama.
Long, long.
Short, push, short, two, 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 two short, two short, okay.
Oğlum.
Bas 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 bas.
Double door grenade all together guys.
Hala öndeyiz. Hala kazanabiliriz.
Tamam. Ben mid bakayım mı geleyim mi size?
Double door. Mid, yeah.
I will check mid.
Sen bilirsin.
Go, go long, go long.
B gelecekler ama.
More, one more.
B'nin içindeyim ben Tatar.
Gimme.
Fuck.
Ölecek bu çocuk.
One checking box.
Tatar short girebilirler. B'de ses yok.
Short boş.
Two checking box.
One suicide. Top mid.
Ya of, top mid short geliyor. Mid rushlasam mı ki üstlerine ya?
Ben bir short gideyim. Bana göre canı nasıl istiyorsa ya.
Blue, please go B.
Kararsız kaldım.
I go short.
Go long.
Suicide left.
Tünel tünel.
Car.
B B B, B B B guys.
Nice.
One short.
One top mid guys, one top mid.
One car.
One top mid.
Bomb B.
One mid.
Top right, left. Left ne ya? Left değil.
Hasan al.
Para A W P atıyorum sana.
Eyvallah.
Purple, I'm coming with you long again.
Yeah, sure.
Midi bıraktım.
One blue, blue, one blue.
Blue! Allah seni kahretsin. Purple.
Fuck.
Long girdi bir tane gördüğümüz.
Lower one.
Reis short bak.
Evet.
One long.
Bakamıyorum şu an.
Blue check short, blue check short.
No check short by short.
Long.
Geri kaçtı.
Maybe short, maybe short one. Take short, take short.
Görmüyor, tahminen söylüyor.
Bunlar geri bile dönebilir ya.
Ya sik.
Bak Seven'da long alacağım. Bir tane bomba var mı?
Ah. Long e, short'tayım.
Sen mi attın silahı bana?
Yo.
My god.
Two top mid, one low.
Куда тип кидал смок? Вопрос.
Lan ya. A W P olmasaydı bir ihtimal belki.
Olsun abi, yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok.
Blue, take my M four Blue. Blue come blue.
Big clear, big clear, guys.
Smoke.
Suicide.
Maybe short. yirmi üç canım var.
Меня спалили на, на спауне. Э, топ мид. Топ мид, топ мид.
Allah kahretsin. Top mid sol A W P.
Long.
Bir tanesine vurmuş olabilirim S C'yle. Low, low eğer öyleyse.
Short.
Evet, öldü.
Suicide. Инфо хуета твоя, блядь, шорт.
We don't know, idiot.
Долбоеб ебаный.
Тихо.
Они на бомбу, на Б съебутся, на Б съебутся, сто процентов.
Top değil abi.
Странник нету никого.
Geliyorum şu dölü ya. Don't push, don't push.
Топ мид right.
One top mid, one top mid.
Aha. Abi sen kardan buraya nasıl, ne zaman geçtin?
Biraz önce. <laughs>
Ben hala seni karda bakıyor olarak gördüm. Bir anda ışınlandın.
Hasan atacağım bekle.
Ah. Ben de atıyorum bir tane ya.
Блять, чё мне бомби, блять, как будто мы на корову.
I drop guys.
Tamam Hasan onu al sen o zaman.
Корову играем.
Jade, I drop.
Thank you, thank you.
Tamam aldım aldım.
Thank you, bro. Suicide.
Soldan bakıyor.
Long.
Grenade out. Laying down smoke. Smoke.
Two top mid, top, top, top mid. Repeat top mid.
Helal lan Tatar. Bunu da vur.
Bu, bu oyunu görmeniz lazımdı ya. Efsane bir şey yaptım da. Çok az canı var. Ona da vurdum. H S gitti.
Dark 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 suicide.
Suicide, suicide, suicide.
yetmiş sekiz vurmuşum ya. Ne güzel. Çok efsane bir ace atıyordum ya.
Neredesin?
At bakalım. Delikanlı. Al M dört. Seversin. Aha Shade'ye gitti.
Charlotte, take.
Abi arkadan sadece flash'ını atacağım. Enerjim var galiba.
One suicide. One taxi. Long.
What the fuck is this nade?
One suicide.
Flashbang.
<laughs> Adam taraya taraya gidiyor ya.
Mal oğlum mal. Mavi gibisin uzun zamandır görmemiştim. İlk defa ben birini muteledim yani öyle söyleyeyim sana.
Что шесть. Шесть, шесть кило.
O zaman sonra. Ama güzel oyunlar oldu. Deniz abi açıldı bu oyun.
Ben bir aydır falan oynamıyorum ya. Kendime geldim.
Biz de bayağıdır oynamadık da geçen Tatar'ın YouTube kanalını görünce.
Suicide.
Suicide bakmıyor.
Ah, maybe.
Two, two upper tunnel.
Lower B one tunnel.
Two upper tunnel.
One behind double door, two upper tunnel.
<coughs> Short one.
Xbox'ta. Şşş. Daha olabilir. Long'a da dikkat.
Maybe long.
Short, short. Bir tane short var.
Yes.
Öl lan. Last short Hasan.
Short last. A side.
Bilmiyorum abi.
Gösterme Hasan, gösterme.
A site'de şu anda. Aynen hiç göster.
Short one.
Bombayı aldık. Short'a bakıyor.
Short, short.
Hasan bekle bir.
Short'tan geri geldi.
Deyim.
It's A. Yellow.
A'ya gidiyor.
Side. Side. Long short.
Dikkatini çekeyim mi ses yaparak?
Nice.
Ben o short'a gidiyordu ya, aşağı düşecek sandım.
Helal etti.
<laughs> Düşmedi.
Lan ben de düşecek sandım biliyor musun? İyi sıkmadın orada.
Ucundan döndü.
Abi atacağım sana.
Bende var var. Ben B'yi tek alacağım.
E, A K vereyim.
Al tamam. Solda. Don't come B.
Ah be. Oha, vurdu.
Top mid. Taxi.
Purple maybe lower. Purple maybe lower.
Behind double door. Don't push. Blue don't push.
Ya.
Hocam.
Eyvah gene kötü internet.
Short, pushing short, pushing short.
Short.
Behind double door. Don't push.
Too short. Too short.
Ya si-
Çocuk short'tan dümdüz koştu.
Don't push mid again. Mavi salak gibi gidiyor top mid'e. Kimse oradan bekliyor orada.
Aynen sürekli pushluyor.
Да нахуй ты скидываешь, заебал, играй сам, Андрей.
Hani bir faydası var desen, toprak gibi falan olsa neyse diyeceğim, Alper gibi. Yok. Pusuyorsun, mavisi bekliyor orada.
Two side.
Hasan al bunu, al bunu. Bir yanıcı daha attım. Attım sana.
B clear.
Check mid, check mid, check mid.
Top mid. Don't push.
Three short.
Uh,